Erzincan'da aşırı hız ve dikkatsizlik yine kazaya neden oldu. Halitpaşa Caddesi Atatürk Parkı önünde gece saat sıfır iki otuzda Jip sürücüsü direksiyon hakimiyetini kaybetmesi üzerine park halinde bulunan dört araca çarptı. Çarpmanın etkisiyle araçlarda büyük hasar meydana gelirken araçlar çevreye savruldu. Kazanın haber verilmesi üzerine olay yerine yüz on iki acil servis ve polis ekipleri sevk edildi. Kazanın gece saatlerinde meydana gelmesi olası bir facianın önüne geçti. Yaralanan Jip sürücüsü olay yerine gelen yüz on iki ekipleri tarafından hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Cadde ulaşıma kapatılırken araçların çekici yardımıyla bulundukları yerden kaldırılmasının ardından ulaşım yeniden sağlandı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Kaza mahallinde şeyi değerlendirir misin? Tamam, sen ne yapıyorsun?